Teknolife kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizlere YouTube kanalı nasıl açılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, YouTube'a girdik ve sağ üst köşede oturumu aç kısmı var. Bir kere tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir yer geliyor. Buradan hesap oluşturunda kendiniz için açıyorsanız kendim için tıklıyorsunuz ve karşımıza böyle bir yer geliyor. Buradan adınızı soyadınızı yazıyorsunuz ve burada e-posta adresini soruyor. Yoksa bunun yerine Gmail hesabı oluştura tıklıyoruz ve yeni bir Gmail oluşturuluyor böyle bu şekilde. Ve şifreleri girdikten sonra da ileriye tıklıyoruz. Evet, şimdi sizden bir telefon numarası istiyor. Bunu yazdıktan sonra size bir kod gelecek. Evet, buraya numaramızı yazdıktan sonra ileriye tıklıyoruz. Ve şimdi bize bir kod gelecek. Evet arkadaşlar, ben kodu girdim ve doğrulaya bir kere tıklıyoruz. Pardon. Evet, tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir yer geliyor. Buradan şimdi diyelim ki şifrenizi falan unuttunuz veya e-postanızı unuttunuz. Şimdi onu kurtarmak için farklı bir e-postanız varsa onu buraya yazabilirsiniz. Yoksa boş bırakıp geçebilirsiniz. Buraya gün, ay, yıl şeklinde doldurmanız gerekiyor. Fakat şimdi 18 yaşınızın üstünde olarak gösterseniz kendiniz daha iyi olur. Ben buraya 2000 yazacağım. Cinsiyetimizi de seçiyoruz ve ileriye tıklıyoruz. Evet, buraları atla diyebilirsiniz. Ve aşağı inip kabul ediyorum'a tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bir kanal oluşmadı ama şu anda bir hesabımız var. Şimdi şu sağ üst köşede T harfi var. Yani bizim resmimiz olmadığı için T harfi gösteriliyor. Kanal oluştura bir kere tıklıyoruz ve burada ne diyor? İçerik üretici yolculuğunuza başlıyorsunuz işte. Başlayın diyoruz. Şimdi burada özel bir ad kullanma olarak geliyor veya kendi adınızı kullanabilirsiniz. Bunun keyfiniz bilir. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ben bunu seçeceğim.
Ve bu şekilde bir kanal oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım video işinize yaramıştır. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.